Yayınımız açıldığı zaman tekrar bir yayına bağlanacağız. Teknik bir sorun çıktı yayına bağlanmakla ilgili. Bunun bitmesini bekliyorum. Evet, şu andan itibaren yayınımız başladı. Tekrar belirtmek gerekirse Burak Sarı'yla yaptığımız görüşmeyi kayıt ederek yapmak durumunda kaldık onun durumundan dolayı. Şimdi izninizle bu yayını açacağım ve bu yayından takip etmenizi isteyeceğim. Ve varsa sorularınız yayın sonrasında bunun üzerinden konuşmuş olacağız. Şimdi yayını açıyorum ve yayını başlatıyorum. Yayın konusu Yeti Farkı, Mikrosaldırganlık ve Kesişimsellik Üzerinden Sağlamcılık. Engelsiz Erişim Derneği üyesi Burak Sarı'yla görüşmüştük. Kendisi zaten bu konularla ilgili daha önce de Otizm TV'de bir röportajımız var. Oradan da takip edebilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz kendisini. Şimdi ekranı paylaşarak yayına başlıyoruz. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Burak Sarı ile görüşüyoruz. Burak Sarı bize bugün 3 Aralık günü kapsamında Yeti Farkı, Mikrosaldırganlık ve Kesişimsellik Üzerinden Sağlamcılıkla ilgili konuşacak.
Evet,
Hoş geldin. Seninle daha önce de yapmıştık.
hoş bulduk.
Onu zaten dinleyicilerimiz yine Otizm TV YouTube'dan izleyebilirler.
Evet,
Bugün başka bir kapsamda bir araya geldik. Genel olarak konuyla ilgili sözü sana bırakıyorum.
şimdi ben önce kendimi tanıtayım. Burak Sarı ben. Engelsiz Erişim Derneği adına katılıyorum aslında ve EH Dergi adına. Eşit Erişilebilir Engelsiz Hayat Dergisi, Nedip Adına yazarıyım. Şimdi şöyle bir açış yapayım ben. Ondan sonra da sen istediğini sorarsın. Onun üzerinden devam edelim. Uygun mudur?
Uygundur.
3 Aralık mevzusundan girelim. 3 Aralık'ı biz aslında kabul ettiğimiz bir gün değil. Yeti farkı kavramını aslında biraz anlatırsak neden 3 Aralık'ı da tanımadığımızı anlatmış oluruz. Şimdi engellilik denen kavramı aslında biz biraz daha farklı değerlendiriyoruz. Yani tıbbi model gibi bir eksiklik olarak
Yayınla ilgili bir ses gelmiyor denildi. Bunu tekrar bir başlatacağım. O yüzden bunu bir kapatıp paylaşımı durdur deyip ekranı paylaşıp şuradan sesi de paylaş diyeyim ki sanırım daha sizin için uygun olacak.
Engelli kılan şey nedir? Yapmak istediğim şeyleri daha çok zorlanarak yapmak mecburiyetinde olmak. Ya da birileriyle beraber yapma mecburiyetinde olmak. Oysa baştan her şey farklılıklara göre dizayn edilmiş olsa, ki teknoloji de zaten bugün onun altyapısını fazlasıyla sunuyor ve çeşitli önyargılar da ortadan kalkmış olsa aslında engellenmişlik durumu da ortadan kalkacak. O nedenle 3 Aralık'a da değinecek olursak biz bir günü istemiyoruz. Biz bir dünyayı istiyoruz. Yani bize bir günü Dünya Engelliler Günü diye işte BM kabul etmiş ve bize de kabul ettirilmeye çalışılıyor ve bazı engelli örgütleri de ve genel olarak toplumda bu işin üzerine <laughs> resmen böyle atlayıp tamamen böyle bir duygu sömürüsü, işte sevgi her engeli aşar gibi hiçbir şekilde hiçbir yaraya merhem olmayan anlamsız ve üstenci sözler ve çeşitli hani toplumun vicdanını okşayacak çeşitli etkinlikler sonucunda bir günün, bir yılın böyle kapatılması engelliler açısından da biz bunu kabul etmiyoruz. Yani biz ayrı bir gün istemiyoruz ki kendimize. Biz eşit, erişilebilir, engelsiz bir hayat istiyoruz. Yani sonuçta sosyal medyada siz de tanık oluyorsunuzdur. Zaten takipleşiyoruz Özgür arkadaş. Yani şimdi sevgi her engeli açar işte gibi kavramlar, çiçekli böcekli paylaşımlar, mavi kalpler havalarda uçuşuyor ve sonra Aynı orada duyar kasan insanlar komşusunun otistik çocuğuna laf söylüyor. Ne bileyim, sokakta kaldırımı işgal ediyor arabasıyla ve benimle kavga ediyor üzerine. Yani Engelliler Günü <laughs> dediğimiz şey de aslında bu insanların ego tatmin etme günü. Ya biz ne kadar sağlamız, biz ne kadar sağlamız, işte ne kadar mükemmeliz de işte bunlara lütfettik gibi bir şey oluyor, öyle değil mi? Bu nedenle ya telefon geldi de alttan, şu anda sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, duyuyorum seni.
Ha, tamam. Bu nedenle biz bugünü kutlamıyoruz. Yani dernek olarak kutlamıyoruz. Tabii ki
Görüntün dondu.
şu anda
Evet, şu anda geldi.
ya arkadan telefon geldi de ondan oldu. Kusura bakmayın. Buraları ne yapacağız? Siler miyiz? Baştan alabilirim istersen.
Yok, devam edelim ya. Doğal akışında devam edelim.
Tamam. <laughs> Nerede kalmıştım?
Biz dernek kabul etmiyoruz dedin.
Hı. Evet, kabul etmiyoruz ama bir şey olarak da görünürlük aracı olarak da değerlendiriyoruz. Yani hani gerçek talepleri hazır hepsi ya bu konu gündemdeyken kendi gerçek taleplerimizi iletmeye, toplumla o bağlamda etkileşim kurmaya çalışıyoruz ama genelde o şeyin içerisinde kalplerin, çiçeklerin, böceklerin içerisinde kaybolup gidiyor. <laughs> Bizim bu konudaki yaklaşımımız. 1-3 Aralık'ta şey yapmıştık hatta, sağlamcılar dışarı, yani sağlamcılığın hayatımızı nasıl olumsuz etkilediğine dair ve sağlamcılığın ne olduğuna dair bir bilgilendirme tweet çalışması yapmıştık. Senin sormak istediğin bir şey var mı? Ona göre gideyim. Her kafaya göre konuşmayayım diye dedim de.
Başlığı tekrar hatırlatalım. Hani başlığı biraz daha belki üzerinden gidebiliriz. Hani yeti farkı dediğimiz şey tam olarak nedir?
Hı hı.
Mikrosaldırganlık aslında bahsediyorsun ama adının insanlar tarafından çok bilindiğini çok zannetmiyorum.
Hı hı.
Hani kesişimsel.
Anladım. Tabii ki. Evet, evet. Kesinlikle.
Şimdi sağlam kadar hep sağlamcı bir bakış açısını duyduk ama bunun aslında daha içinde daha başka şeyler var.
Tabii ki. Yani yeti farklılığı dediğimiz şey aslında biraz önce bahsettim. Yani kişinin kendi yetilerinin farklılaşması. Aslında herkesin yetileri farklıdır. Bizimki hani biraz daha işte daha görünür ve daha genel toplamın dışında olduğu için kapsam dışı kalmamızdan kaynaklı bir engellenmişlik durumu da doğuruyor bu. Yani şimdi biraz daha farklı yönden açacak olsam, yani kuşların mesela dünyasında siz de bir engellisinizdir. Bunu bir engel olarak kabul edersek. Çünkü uçamıyorsunuz, öyle değil mi? Ama bu aradaki farklılık, yani bu bir eksiklik değil, sizin eksikliğiniz değil. Tıpkı bizim görme yetimizi kullanmamamızın bizim eksikliğimiz olmadığı gibi. Bu bize niye engel? Yani hayat görme üzerine tasarlanmış çünkü. Yani gündelik hayat göz üzerine tasarlanmış. Ve biz bunu aslında aşıyoruz. Birçok alanda aşıyoruz. Yani bugün elimdeki telefonla ben fotoğraf da çekiyorum. Ya da işte resim sanatıyla da ilgileniyorum. Görsel işlerle de uğraşıyorum yani. Onun yanı sıra mesela bilgisayar, telefon gibi cihazları ekran okuyucularla kullanabiliyoruz. Yani biz kendi engelimizi aslında kendimiz aşmış oluyoruz. Çünkü o engel bizim önümüze konulmuş oluyor. Oysa şöyle bir şey olsa, işte evlerdeki eşyalar yeti farklılıkları da gözetilerek erişilebilir olarak tasarlanmış olsa, iş yerleri erişilebilir olarak tasarlanmış olsa, sokaklar erişilebilir olarak tasarlanmış olsa, ortada engel diyebileceğimiz bir şey kalmıyor. Engel kendiliğinden ortadan kalkmış oluyor. Yani şimdi bir iş yerinde bir kör çalışacağı zaman, yani onun için yapmanız gereken tek şey aslında ona tahsis ettiğiniz bilgisayara bir ekran okuyucu kurmak ve mesleki çeşitli uygulamalarınız varsa, programlarınız varsa bunları ekran okuyucularla uyumlu hale getirmek. Ya bakın o kadar basit bir şeyden bahsediyorum ki. Yani belki şey değişiyor. Yani tamamen biz yıllarca kendimizin eksik olduğuna ikna edilmeye çalışmışız. Çünkü toplum da buna ikna olmuş. Ama Bu bir eksiklik değil, farklılık. Yani bunun eksikliği yaratan ya da engeli yaratan koşulları ortadan kaldırdığımız anda koşullar zaten eşitlenmiş oluyor. Mikrosaldırganlık kavramına da değinecek olursak, mikrosaldırganlık çok fazla bilinmeyen bir kavram. Hatta belki Türkiye'de ilk bizim dergimizde de kullanılmış olabilir. Deniz Aydemir'deki arkadaşımızın yazısında kullanılmıştı. Aslında istemediğimiz şekilde davranılması. Yani sizin bir dokunulmazlığınız var, kişisel haklarınız var. Ve ona kolay kolay kimse müdahale edemez. Ama bizimkine ediyor. Nasıl ediyor? Yani bizim sıradan olma hakkımızı elimizden alıyor. Yani yolda ya ne kadar da yakışıklıymış ama gözleri görmüyor vah vah demek bir mikro saldırganlıktır örneğin. Yani şeyi düşünebiliyor musunuz? Şimdi siz sokakta normal yürüyorsunuz, işinize gidiyorsunuz ya da sevgilinizle geziyorsunuz, ne bileyim içmeye gidiyorsunuz ama o yolda fiziksel engelleri, fiziksel erişilebilirlik sorunlarını bir tarafına bırakıyorum. 100 tane göz sizin üzerinize dikilmiş oluyor. Yani hani <laughs> önceden biri bizi gözetliyor gibi şeyler vardı ya. Bunu pratikte istemediğimiz halde yaşamış oluyoruz. Yani dönüp bir insanı farklı gördü diye ona gözünü dikip bakmak da bir mikro saldırganlık örneğidir. Özgür Bey. Yani şey de bir saldırganlıktır. Ya bunun bir çaresi yok mu? Ya ben bunu yani sana göre bir çaresizlik ama ben bunun bir çaresi olmasını zaten istemiyorsam. Yani buradan aslında yeni bir kavrama girmiş oluyorum. Engelli kimliği, yani engelli kimliğini bir kültür olarak sahiplenme olayı. Yani ben körüm ve bu benim doğal özelliğim. Yani engelim değil, benim doğal özelliğim. Çeşitliliğim. Bunu engele dönüştüren sizin inşa ettiğiniz sistem, yani işte sokaktaki o mantarlardan tutun, işte kaldırımdaki arabalara kadar, kamu binalarındaki erişilebilirlik sorunlarına kadar, işte kafede, sosyal alanda yaşanan erişilebilirlik sorunlarına kadar ve buradaki mikro saldırganlıklara, ön yargılara, engelleme girişimlerine varana kadar aslında bir bütün olarak çeşitlilikleri gözetmediğimiz için insanları, bir kısım insanı engelliyoruz. Ve sonra da diyoruz ki bu insanlar eksik. Hayır, yani eksik olan aslında bizim kapsayıcı zihniyetimiz. Yani ben kör olarak yaşamayı gerçekten benimsemişim ya, bunun alternatifini hayatım boyunca düşünmemişim ama hiç tanımadığım birisi bile gelip tedavi ol diyor bana. Yani tedavi olmak bir hastalıkla ilgili bir şeydir. Hastasın sen demektir. Ben bunu bir hastalık olarak görmüyorum. Yani sizin işte doğal göz renginiz ya da benimsediğiniz her ne varsa ben de bunu benimsiyorum. Ve bu bana ait bir şey ve buna kimsenin tedavi ol deme hakkı yok. Kesişimsellik başlığına gelince aslında bizim derneğimizin bünyesinde Düşün Sorgula Üret kolektifimiz var. Biz orada işte pandemi döneminde başladık. Engelliliğe dair güncel bir ideoloji yaratabilmek. Yani bir sakatlık ideolojisi yaratabilmek. Ki var mı? Yok, yok mu? Var ama daha da ilerisini yaratabilmek. Yani en azından denemek bunu. Bu bağlamda bildiğimiz her şeye savaş açtık. Yani kendi doğrularımızı bile sorguladık günlerce. Yani bunlar doğru mu? Neden doğru doğruysa ve o doğrularımızın neden doğru olduğunu da aslında çok daha iyi anlamış olduk. Ve bu bağlamda okumalar yaptık. O okumalar sırasında şuna tanık olduk ki aslında toplumda ötekileştirilen, ayrıştırılan herkesin sorunu birbiriyle kesişimsellik, benzerlik taşıyor. Niye benzerlik taşıyor? Çünkü ayrımcılık türleri de birbirini besliyor. Yani bugün işte bir ırkçılıkla, homofobiyle ya da işte cinsiyetçilikle sağlamcılığı ayıramayız. Çünkü birbirlerini besleyen şeylerdir bunlar. Yani <clears throat> hani o Aristo'nun kadını sakatlanmış erkek olarak görme anlayışı vardı ya. Mesela onu düşünelim, ondan pay biçelim. Aslında farklı olanı farklı bir türü eksik görmekle ilgili bir şey bu. Ve araştırdığımızda da mesela kadın hareketiyle, feminist hareketle sakat hareketinin inanılmaz benzerlikler taşıdığını görüyoruz. Yani ya da benzer şekilde, yani mesela ırkçılığın yükseldiği dönemlerde sakatların da payına düşen ayrımcılığın yükseldiğini görebiliyoruz. Yani mesela Hitler Almanyası bu işin doruğa çıkmasıdır. Yani hani bildiğin fırınlarda yakılmasıdır insanların. Çünkü o ari ırka göre eksik ve çürük görüyor yani sakatları ve ona göre da kendi dışında görmüş oluyor. Yani sağlamcılıkla ya aslında yani ırkçılık tam anlamıyla sağlamcılığı da içinde barındırmış oluyor. Hitler Almanya'sına baktığımızda. Kesişimsellik böyle bir <clears throat> özellik taşıyor. Aslında bu kesişimselliği biz daha çok gündemimize alsak belki ötekileştirilen kesimler temelde aynı nedenlerle ayrıştırıldıklarını gördükleri için çok daha kolay anlayabilecekler birbirlerini ve toplumu daha kolay dönüştürebilecekler ama maalesef ön yargıları birbirimize karşı da çok fazla besliyoruz. Yani <laughs> ben hep şu örneği veririm. Geçen bir seminerde de vermiştim. Çocukken biz, tabii o zaman çocukluk ama yani sonuçta akran zorbalığı da toplumdan görünenle beslenen bir şey. Toplumdaki ayrımcılıklardan beslenen bir şey. Körler Okulu'nda okurken Bizim bazı arkadaşlarımızın servislerinde sağır arkadaşlar vardı ve onlar 10 dakika erken çıkıyorlardı o servisle giden arkadaşlarımız. Sağır arkadaşlar onları çağırmaya geliyorlardı ve biz öğretmen yoksa onları sıkıştırırsak dövüyorduk. Ya da onlar bizi dövüp kaçıyordu. Biz onlara küfür ediyorduk. Onlar bize el işareti <laughs> çekiyordu. Yani aslında aynı sorunu yaşadığımız halde birbirimize toplumun yaptığını yapıyorduk. Yani birbirimizi ayrıştırmış oluyorduk. O bağlamda kesişimsellik çok önemli. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Ben böyle aldım yürüdüm ama. <laughs>
Yok, gayet güzel bence özetlemiş oldun. Yani bu mikro saldırganlık, kesişimsellik, yeti farkı bunlar zaten çok ayrıntılı işlenebilecek de konular ama biz en azından
Evet, hepsi birer başlık zaten.
evet bu başlıkları dair insanların bir fikri olsun, bir hani gündeme getirilsin, bir anlaşılsın, böyle böyle tartışmalar oluşsun.
Yani.
Dediğin gibi birçok bir arada olması gereken illa işte bir engelli olmasına gerek yok. Bir sorunu ortak yaşayan herkesin kimlerse onun kendi sorunlarını nasıl çözebileceklerine ilişkin ortak algılar, çözüm
Tabii. Çünkü sorunun temeli şu, sözünü kestim.
önemli.
Ortak yaşama kültürünün eksikliği ve kapsayıcı olamamak. Yani hayatı ben merkezci görmek.
Çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim.
Zaten 30 dakika olacak şekilde yayını toparlayıp sunacağız. Bu doğrultuda da sorular gelirse zaten yorumlara yazılırsa sana iletirim mutlaka.
Hı hı. Tamamdır. Ben de cevaplarım seve seve.
Zaten 3 Aralık'ta saat 19'da bu paylaşımı paylaşıyor olacağım. Bugünden itibaren de zaten duyurularına başlayacağız. Tekrar yayına katıldığın için ve bu konularla ilgili hani ben de gündemime aldım zaten. Bu konuları ayrıntılı olarak da konuşabileceğim sizin ekipten birileri de olursa tekrar tekrar hepsinin üzerinde gerçekten bir saat de olsa durmak isterim. Bilgin olsun.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki.
Tekrar görüşmek dileğiyle diliyorum.
Görüşürüz.
Öncelikle yayını kapatayım, sonra tekrar bir Hemen Burak Sarı'yla yaptığımız yayını izlemiş oldunuz. Şimdi bir sonraki yayına hazırlanacağız. 19.30 gibi sizi tekrar bekleyelim. Tekrar başka bir YouTube yayınında yayını izlemeye davet ediyorum sizleri. Umarım yeti farklılığı, mikro saldırganlık ve kesişimselliğe dair en azından bir başlık sizler için şey olmuştur, verimli olmuştur diyorum. Teşekkür ederim tekrar Burak Sarı'ya. Birkaç dakika ara veriyoruz. 19.30'da Mustafa Ün'le nöroçeşitlilik ve sağlamcılık konusunu konuşmaya davet edeceğim sizleri hep birlikte.